dört D yoğunluklu sıvı ile ağzına kadar doldurulmuş kabın içerisine X cismi atıldığında dibe batarak kabı sekiz D V kadar ağırlaştırmaktadır. Kaptan taşan sıvının hacmi iki V olduğuna göre X cisminin yoğunluğu kaç D'dir diye bize bir soru sorulmuş. Dibe batan cisimler batan hacimleri kadar, yani hacimleri kadar sıvının yerini değiştiriyorlar. Ne kadar sıvının yeri değişmiş? iki V. O zaman X cismimizin hacmi iki V kadardır. Arkadaşlar D eşittir M bölü V olduğunu biliyorum. D ile V'yi çarptığım zaman bana neyi verir? Kütleyi. Her iki tarafı ben G ile çarparsam burası ağırlık denilen şeye eşit olur. Ağırlık dediğimiz şey D çarpı V çarpı G kadardır. Bunu unutmayalım. Şimdi ağırlaşmanın ne olduğuna bir bakalım arkadaşlar. Ağırlaşma dediğimiz şey giren eksi çıkan. G giren eksi G çıkan bize neyi verecek arkadaşlar? Ağırlaşmayı. Ne kadarlık bir ağırlaşma varmış? sekiz D V G kadar bir ağırlaşma. Şimdi girenin ağırlığı. Girenin ağırlığını ben şu formülden bulacağım arkadaşım. Girenin yoğunluğunun ne kadar olduğunu bilmiyorum. D X diyorum. D X çarpı hacim iki V çarpı G. O zaman yazıyorum hemen. iki tane D X çarpı V çarpı G. Eksi çıkan. Çıkan kütle ya da çıkan ağırlık dört D yoğunluklu sıvıdan çıkmış. O zaman dört D çarpı iki V çarpı G. Şurası sekiz D V oldu. Burada da sekiz D V var. Bu tarafa doğru şutlarsam on altı D V G neye eşit olur? iki tane D X V çarpı G. Bir sadeleştirme yapalım. V'ler ve G'ler gitsin. iki tane D X on altı tane D'ye eşitse arkadaşlar D X dediğimiz şey neye eşit olur? sekiz D'ye eşit olur. Cevabımız C seçeneği olacaktır.